Mühendisi olarak en çok ve en yoğun olarak duyacağınız konulardan bir tanesi de kestirimci, uyarıcı bakım. Aslında bunların dikkat ederseniz proaktif yaklaşımda bunlar birbiriyle iç içe çok yakın konular. Ama işte küçük küçük bazı farklılıklar oluyor. O yüzden de bunları size göstermeye çalışıyorum. Şimdi kestirimci bakım neymiş bakalım. Planlanmamış, bakın planlanmamış bakım ihtiyaçlarının önüne geçilmesi ve üretim hattındaki plansız duruşların engellenmesi için veri analizi araçları ve teknikleri kullanılarak ekipman ve süreçlerdeki olası kusurların ya da anormallerin tespit edilmesini sağlayan yöntemdir. Yani ne demek istiyor? Yani diyor ki, hani ben daha önce bahsetmiştim hatırlıyorsanız, istatistikleri takip ederek bir makinenin hangi bölümünde nasıl bir sıkıntı çıkacak veya bir sıkıntı çıkacak mı çıkmayacak mı bunu tespit edebiliriz. İşte bu sürece biz kestirimci bakım diyoruz arkadaşlar. Yani daha bir sinyal var, bir veri geliyor ama verinin analizini yapıp nerede ne olacağını bilmiyoruz ve o anda makineye de müdahale ediyoruz o noktaya ve teşhis koyuyoruz. Bir nevi ameliyat ediyorsunuz yani. Bunun gibi bir şey. Yani şimdi siz burada ne yaparsınız kestirimci bakımda? Şimdi makinenin titreşimini, ısısını dedik, farklı şekilde ölçen, röntgen gibi çeken hatta sistemler var. Böyle aynı MR çekiyor gibi makinenin görünmeyen noktalarını, mekanizmalarını çekip içeride bir çatlak mı var, bir mekanizmada sıkıntı mı var, çok ciddi bir açılması gereken bir noktaysa size gösterebilen sistemler var. Bunlarla kontroller yapılabiliyor. Çok büyük bir prosesse. İşte bunların önceden nasıl diyeyim bakımının gelen verilere ve istatistiklere göre makineyi durdurup anında müdahale edebiliyorsanız ve belli bir plan uyarıcı bir sistem üzerinden bunu yapıyorsanız buna biz kestirimci bakım diyoruz. Yani daha olay olmadan durdurmaya diyoruz. Yani bugün mesela biz bir işletmede şöyle söyleyeyim, çalışma yapıyoruz. O zaman dönen seri kambur vals vardı bir tane. Kambur valsin rulmanı aşırı derece ısınmaya başladığını arkadaşın, bakım onarımcı arkadaşı tespit ediyor. Ekipten birisi. Sonra biz ne yaptık? O kambur valsi hiç makinenin durmasına ne derler gerek kalmadan farklı bir sistem kurup tabii ki orayı hemen İSG kurallarına göre uygun hale getirip sistemi aynı bir bölgeyi hani ameliyat yaparken ne diyorduk ona? Uyuşturursunuz da morfin verirsiniz bir noktaya, orayı kapatırsınız, izole edersiniz ve oradaki sıkıntıyı gidersiniz ve sisteme tekrar entegre edersiniz ya. Aynı bu şekilde bir çalışma yaptık. Ve işte bu yaptığımız çalışma aslında bir nevi kestirimci bakımdı. Çünkü veriler, istatistikler bize böyle bir şey veriyordu.